Normalde hiç küfür etmem. Bakalım nereye ineceğiz.
Ulan dur dur dur.
Bakalım nereye indik.
Yeter koştum.
Evet.
Biri kafamın üstüne geldi. Sonra geri gitti. Ne oldu ona?
Bendim bu.
Sen miydin o?
Ses aldım mı acaba?
Bilmem, aldın mı acaba?
Almış olabilirim şu an.
Ee, şimdi dikkat et, alma. Adam var lan yanında Barış. Alvisli mi? Alvisli ne lan?
Hmm.
Enemies ahead!
Neredeydi lan eleman? Dedim size ses aldım bir yerden.
Yanındaydı oğlum senin. Sana mı bakıyordu artık?
Nasıl yanında lan?
Kime bakıyordu anlamadım.
Nerede?
Şeyin şurada.
Öldü. Oo.
Şunun arkasında. Yo, ölmedi ölmedi ölmedi.
Enemies ahead!
Oo. Ölmedi mi?
Ölmedi. Düştü sadece. Sürünüyor oralarda bir yerde.
Ha, bayıldı da.
Bayıldı bayıldı.
Ha, sıkıntı yok. O zaman bizim sayılır.
Bayıldı da arkadaşı varsa kaldırabilir. Bot muydu acaba ya?
I need a scope.
Mal gibi duruyordu ya öyle. Kil geldi. Aa bak burada öldü.
Enemies ahead!
Evet. Evet tam olarak orada öldü. Barış gene bütün paralar çökmüş. Çök Esma çök yapmış.
Ne çökmesi lan? Üç yere baktım.
Ya bırak. Ya bırak ya.
Sen ta nerelerden geldin koştun.
Ne kadar var? Kaç param var?
on dört param var lan benim.
Bize ne lan?
Kaç param var lan? Cüzdanda ne kadar var?
Bottan on beş çıkacak. Bottan on beş çıkacak bak.
Son on beş mi çıkacak? Son on beş çıkmıyor kardeşim. Bir çıkıyor sadece.
Şey, ananı.
Aa, adam. Önümüzde.
Really? Geliyorum.
Tek değil. Oo, cana baksana.
Bekle. Bekle.
Bana getir bana. Mikrofonunu aç. Tümü.
<laughs>
Tümünü aç. Konuş. İndir.
Alış.
İndir indir.
Türk mü lan o şerefsiz?
Lan indir. Hello. My friend. My friend. Come on man.
Arapça konuşuyor. Götürün şunu.
Aa, arkadaşları geldi.
Geldim kardeşim geldim.
Solunda var Barış.
Hey, hello, my friend.
Solunda burada.
Enemies ahead!
Bir arkadaşı daha gitti. Biri ağaçta arkada.
Canım yok şu anda, bir saniye can basmam lazım.
Şunu da götürüyorum ben.
<laughs> Nereye götürüyorum Barış? Hangi ağaçta o?
Buradayım burada.
Bine. Aa taşta taşta şunda.
Mezarlık yapıyorum.
Enemies ahead!
Şimdi yanlış yere geliyorsun ama. Olmaz böyle.
Şurada.
Marked a location.
Öldü öldü. Öldü lan öldü.
Öldü. Direkt öldü mü?
Ee,
Okey.
direkt öldü kardeşim.
Oo.
Nereye mezarlık yaptın lan?
Oh yeah, come on.
Görmüyor musun oğlum ağacın dibine?
Aa ya. Sındık. Ağaç mı var lan orada?
Al para.
Ağaç öbür tarafta.
Bu lan bu. Bunun dibine yaptık.
Oğlum bunun dibi burası olur lan, orası değil. O nasıl dip?
Bu ağacın ucu ucu.
Ahmet kaç para var Ahmet?
Efendim?
Kaç para var kaç?
kırk iki. Ne kadar lazım?
Gel sana bir sana bir A V M çekek. Ben çektim la.
Niye? Sen çektin mi?
Sen çektin mi?
Ee, ah.
Oo.
Vay orospular.
Vay vay vay.
Oğlum sen attın ya parayı. Hem veriyor parayı hem orospular diyor ya. Ayıp ya.
Pardon, pardon.
Tövbe estağfurullah.
Pardon.
Ayıp ya. Hiç utanmıyor da kardeşim. Bu nedir ya?
Allah var.
Pardon ya. Pardon ya.
Ne bu şiddet, ne bu celal.
Bu nedir ya?
Pardon ya.
Var mı para? Para kaldı mı para para?
Oğlum, oğlum, oğlum birisi donuna kadar almış lan.
Barış'a da çekelim.
Ne, ne kadar? on bir var.
elli dokuz var.
Oğlum, ana para var ya.
Al.
yetmiş. Barış yetmiş.
Niye demiyorsunuz para var diye?
Barış yetmiş mi yetmemiş mi? yetmiş yetmiş.
Haydi alana.
Götüme kadar verdim pezevenk.
Tamam tamam yetmiş işte oğlum, sana da bir A V M alacağız. Gel.
Bir canımı vermedim.
Gel gel gel.
Come on Barış. Alan nerede? Oo.
Alana bakmayın boş ver. Barış. Ö, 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 ö.
Arama beni. Arama. Nereye gidiyorsun?
Barış paran var mı Barış?
Yok yok.
Hiç yok mu sende?
Amına kodum kaç sefer yok diyecek.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ali.
Alo. Alo. Sağ sol penaltı gol.
Vurmayın lan.
Her yer.
Vurmayın lan şerefsizler.
Hocam yerinde yerinde duranı dövüyorlar ona göre.
Barış gel.
Hızlı kırıklar.
Nereye?
Oraya buraya şuraya nereye olursa.
Come on Barış.
Come on Barış, come on. Aa.
Gördüm.
Bir bot götümüze
İki kişi.
Niye vuruyor lan o?
ediyor. Aşağıda da adam var, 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 adam var. Burada bu taşta.
Botlar nerede? Ha.
Enemies ahead!
Bu taşta.
Şurada biri var. Bot değil.
Marked a location.
Oğlum önüne kalkan koy manyak.
Ananı sik.
Manyak kalkan koy oğlum.
Yok ki. Var mı? Var mı?
O öyle açıkta durma bari.
Sola bakıyordum, sağa vurdu oğlum ben ne? Bot dediniz lan ona.
Bottu zaten, onu vurdular.
Ne bot ya. Adamlar çakır çukur at.
O İbne Turan bot dedi bak yine diyor.
Oğlum biri bottu, biri bot. Diğeri değildi. Bak bir tane burada var.
Enemies ahead!
Aa bir kişi daha var.
Haydi bismillah. Allahu Ekber.
Nereden vuruyor?
Şurada bir tane var.
Enemies ahead!
Bana attı biri. Nereden attı? Ha gördüm. Neyi? Bir tane de burada var.
Enemies ahead!
Kolay yedi.
Nerede misin?
Şuradan.
Marked a location.
Şerefsiz sen. Kime atıyorsun lan?
Nereye baydın?
Göt. Burayı. Burada da var.
Enemies ahead!
Taşına koş yavrum. Koş yavrum arkadaşlar.
Drop düştü lan oraya. Drop düştü oraya.
Ne düştü oraya?
O, hepsi önümüze geçiyor ha.
Ne kadar önünüze? He, o tepeyi mi aldılar?
Hadi.
Bak dikkat et vallahi. Tak ya, ya tepeye aldılar. Sıkıntılı.
Görüşürüz. Bu kavga. Ne diye? Adam giriş koştu lan şurada.
Marked a location.
Orada.
Taşta yani. Anamı sağ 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 sağ.
Oraya vurdum.
Martı, martı düştü martı. Martı kardeşim. Helal lan sana. Daha var.
Tamam iki kişi baygın. Yanındaki de baygın. Orada e, kalkanın arkasında hemen tepede sıktı bana.
Marked a location.
Barış sen bana gel. Beni kurtarman lazım. Çabuk. Çabuk. Nice nice. Bir kişi de şeyde baydıydım ileride. Orada sisin orada. Latut. Aa, Barış.
Ananı kıpırdama lan.
Come on. Come on Barış. Ha geldi leşim.
Bunu da öldürdüm. Bir kişi kaldı. O da önümde bir yerde.
Biri sağdaydı ha, haberiniz olsun.
Burada burada önümde.
Oo kaskım gitmiş. Kask yok.
Burada ya.
No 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 no.
Enemies ahead!
Giremez beni ya. Ben tepenin altındayım.
Tamam sisliyorum burayı. Barış sen hiç şey yapma.
Geldim geldim.
Barış gitme sen. Sen, sen tut.
Beni tut sen. Geliyor, bize geliyor. Bize doğru oynuyor sanki.
Tamam gelsin benim benim önümde sıkıntı yok.
Sol bana.
Bana sıkıyor. Geliyor.
Can basayım. Direkt üstümüzde ya. Şu sis gitsin. Basacağım ben buna.
Kafa yedi. Canı sıfır. Canı sıfır.
Sağa doğru gitti biri.
Altımızda ya.
Altımızda canı sıfır.
Öldü öldü.
Nice. Tamam.
Kaçıyorum ben buradan, arkamızda adam vardı.
Keko.
Gel gel buraya gel.
Arkada vurduğum ipneler ya. Şuralarda bir yerdeler.
Enemies ahead!
Tamam, onlar bize gelecek mecbur.
Ben cam basmam lazım. Aynen.
Benim de cam basmam lazım. Şu boost'u bir basayım.
Gösteriyor. Ağacın arkasında şu an. Oo koşuyor.
Hangi ağaç?
Nerede o?
Ha, gördüm. yedi. Düştü.
Bir tane daha yedi.
Alana gelsenize bir.
Araç.
Arkadaki arabada arabayı vurdum.
Oo süpersin.
Öldüler. Ha, arkamız.
Arka arka arka.
Bunlar bitti, arka kaldı sadece. Sadece arka kaldı şu anda. Üç kişiler galiba onlarda. Ha bak burada burada burada.
Enemies ahead!
Ha, harabeye geçiyor.
Enemies ahead!
Harabeye geçti. Tamam, harabedeler.
Araya biz.
Gördüm birini.
Burada bir tanesi.
Enemies ahead! Marked a location.
Sola doğru geçiyor. Aynen kardeşim, orada dur. Ben de seni kelleye koyayım.
Geçti biri.
Öldürdüm onu. Biri daha var orada. O sağa geçti mi yoksa solda mı?
Geri geçti.
Marked a location.
Geçti biri. Şurada. Şurada görüyorum, dur.
Tamam.
Marked a location.
Buradaydı. Şu şu- şunun
Önümde.
Marked a
Önümde biri.
arkasına geçti şimdi.
location.
Ama bir kişi kaldı ya.
Tam son önümüzde.
Bu da önümüzde zaten.
Şu an arkasındaydı.
Marked a location.
Hangi ara bastın lan?
O gitti diye zaten gidiyorum ben de.
Vallahi ben de gidiyorum. Ya ero ya mero.
Tarafta adam. Tarafta. Ha, aşağı mı kaçmış lan? Ay çakal.
Hı.
Oğlum korkusundan suya atladı baksana şuraya.
Nice taktik. Helal ke takım. Helal ke. Evet, bu videoyu da YouTube'dan izleyecek arkadaşlar.
Nice.
Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.